Evet, orbital yayınlarının 43. testi gene reaksiyon ısısı konusu. Bu soruları da bitirelim bakalım. Isı yavaş yavaş oturmaya başlasın arkadaşlar. Şimdi birinci soruyla başlıyorum. Diyor ki soruda bu tepkime endo mudur egzo mudur? Şu tekrar alalım. Buradan başlıyorsunuz. Burası girenlere. Girenlerden ürünlere doğru bakın ne oluyor? Bir azalma yaşıyorsunuz değil mi? Bu azalma demek bu tepkimenin enerji verdiğini gösteriyor. Yani egzotermik bir tepkime olduğunu gösteriyor. Dolayısıyla birinci önermemiz doğru. Şöyle de yapabiliriz. Delta H ürünler eksi girenler de hatırlarsanız. Şöyle yapalım. Ürünlerin enerjisi 10. Girenlerin enerjisi 60. Sonuç eksi 50 çıkacaktır. Yani negatif çıkmasından da anlayabilirsiniz. Ürünlerin enerjisi girenlerden daha düşüktür. Evet, ürünlerin enerjisi 10 kadardır. Daha düşüktür. XY'nin molar oluşum entalpisi. Şimdi bu tepkime yazdığımızda X2 artı Y2 2XY oluşuyor. Bir kere oluşum entalpisi elementlerden olması gerekiyordu ki elementlerin zaten oluşum ısıları sıfır olması lazım. Sıfırdan başlaması lazım. Burası değil. Sıfırdan başlamıyor. Bu şekilde eleyebiliriz üçüncü önermeyi. Şöyle de eleyebiliriz. Bakın 2 mol oluştuğunda entalpi değişimi 50. Molları zaten 50 olmasının ihtimali yok. O yüzden üçüncü önermemiz gitti. Cevabımız 1 ve 2 olacaktır. İkinci soruya geldiğimizde şimdi burada basit ürünler eksi girenler yapacağız. Ama hemen şunu yakaladık önce. Elementlerin oluşum ısıları sıfırdı. Hemen delta H'ı yazıyoruz. Ürünler. Şimdi ürünlerde karbondioksit var ki bir tane karbondioksiti buradan buldum. Eksi 94. Artı iki tane de su var. Suyun oluşum ısısı eksi 58. Onu da aldık. Eksi 58. Şimdi girenlerde sıra. Girenlerde CH3OH metil alkol. Onun oluşum ısısı da eksi 57. Evet, kalan işlem bundan sonrası matematiksel bir işlem yaparak eksi 153 diye sonucu bulmamız gerekiyor. Üçüncü soruya geçiyorum. Üçüncü soruya geldiğimizde delta H'ın işareti artı 14 olduğuna göre arkadaşlar ne olacaktır? Bu bir endotermik tepkime olacaktır. O zaman burası yanlış. NO2'nin ısı kapsamı. Şimdi endotermik tepkimelerin grafiği şöyle olacaktır. Yani zamanla artacaktır ısı aldığı için. Burası NO2'nin ısı kapsamını gösteriyor. Burası ise N2O4'ün ısı kapsamını gösteriyor. Bakalım NO2'nin ısı kapsamı N2O4'ten büyük müdür? Aynen büyüktür. Peki bu bir oluşum tepkimesi midir? Hayır, bu bir oluşum tepkimesi değildir. Tekrar alalım. Oluşum tepkimeleri elementlerinden oluşması gerekiyordu. Elementlerden olacak. Dikkat edin, N2O4 elementi olmadığına göre bu da gitti. Dolayısıyla cevabımız Bursa şıkkı olacaktır.
Buraya geldiğimizde gene bir önceki soruya benziyor arkadaşlar dördüncü soru. Önce işlem yapmadan önce biz bu tepkimenin bir delta H'ını bulalım. Delta H şöyle bulunuyordu. Ürünler. Hemen burayı yakaladık. Bu 0. SO3'ün enerjisi, oluşum ısısı veya eksi 395. Başka ürün yok. Eksi girenler. Girenlerde SO2 var. Onun oluşum ısısı eksi 297. Gerekli işlemleri yaptığımızda bu tepkimenin delta H'ını biz eksi 98 diye bulacağız. Bu kenarda dursun. Şimdi lazım değil bu. Şimdi diyor ki SO2'ye göre çözeceğiz diyor soruyu. Hemen SO2'nin bir molünü bulalım. Molümüz 3.2 bölü MA'sı 64'ten 0,1 bölü 2'den 0,05 mol. Yani buradan ne kadar ısı açığa çıkar diye soruyor. Kimden? SO2'ye göre çözeceğiz soruyor. SO2'nin katsayısı 1. Hemen başlayalım. 1 mol SO2 tepkimeye girdiğinde veya yandığında bu kadar ısı açığa çıkıyor. 0,05 molü yandığında ne kadar ısı açığa çıkar deyip işlemi bitirebiliriz. Ne kadar ısı açığa çıkar? 4.9. Eksi işaretlemiyoruz. Zaten öyle bir şık yok. Isı açığa çıkar demek zaten egzotermik olduğunu söylüyor. Cevabımız Adana olacaktır. Beşinci soruya geldiğimizde gene bunun oluşum ısılarını kullanacağız. Hemen elementi önce bir aldık. 0. Delta H'ı hesaplamaya çalışıyorum şimdi. Delta H 2 tane karbondioksit. Bakın. 2 tane karbondioksit. Zaten karbondioksit soruyordu. X diyelim ona. Artı 2 tane su. Suyun oluşum ısısını vermiş. Eksi 285. Eksi, şimdi girenlerde sıra C2H4'ü vermiş. Artı 52. Ve bu işlemin sonucu eksi 1410 yapacak. Arkadaşlar burada gerekli matematiksel işlemleri yaptığınızda sonuç eksi 394 diye çıkacaktır. Cevabımız Bursa olacaktır. Altıncı soruya geldiğimizde egzotermik bir tepkime ile alakalı. Mesela yanma tepkimesi olabilir. Egzotermikte hemen şu grafiği göreceğiz. Girenler enerji verip ürünlere dönüşecekler. Enerji verirlerse atıyorum odunu yaktınız, bu bir egzotermik tepkimedir. Zamanla sistemin sıcaklığında ne olacaktır? Bir artış meydana gelecektir. Enerji verdiği için entalpinin işareti sıfırdan küçük, yani negatif olacaktır. Ve ürünler daha az enerjili olduğu için daha kararlı olacaktır. Çünkü biz biliyoruz ki minimum enerjiye eğilim var. Bu soruda cevabımız Edirne olacaktır. 7. soruya geldiğimizde acaba bu soruda karbondioksitin oluşum tepkimesi midir? Hemen bir bakalım. Evet, 1 mol oluşmuş ve elementlerinden oluşmuş. O zaman bu bir oluşum tepkimesidir. Bu tepkimenin delta H'ı da dışarıya ısı verdiği için eksi 94'tür. Yani birinci önermemiz doğrudur.
Karbondioksit elementlerden oluşurken ortam soğur mu? Şimdi bir kere dışarıya ısı verecek. Yani ortama ısı verecek. Isı verdiği için bizim ortamda bu ısıyı alıp zamanla ortamın sıcaklığı artacaktır. Ortam soğumaz, tam tersi ısınır. Şimdi burada hemen karbondan bir yakalayalım olayı. Çünkü karbonla alakalı bir şey soruyor. Karbonun eması 12, yani 12 gram karbon yansaydı dışarıya 94 ısı açığa çıkacaktı. Diyor ki 6 gram karbonu yak bakalım kardeşim ne kadar ısı açığa çıkar diyor. Yarısı ne kadar? 47 ısı açığa çıkar. O yüzden cevabımız 1 ve 3 olacaktır. 8. soruya geldiğimizde şimdi önce bir entalpi hesabı yapmamızı istiyor. Diyor ki 1 molü yeterince hidrojenle tepkimeye girdiğinde bu kadar ısı açığa çıkıyormuş. Yani diyor ki bu tepkimenin delta H'ı eksi 32 diyor. Nereden anladık? Isı açığa çıktığından eksi olduğunu anladık. Kat sayısı da 1 olduğu için 1 molünden 32 çıkmış. Şimdi C2H4'ün oluşum ısısını vermiş. Bunun oluşum ısısı 0. Bize bunun oluşum ısısını soruyor. Biraz önce yaptığımız gibi delta H ürünler. Bunun oluşum ısısına X diyelim mesela. Ürünlerde X var. Eksi girenler. Eksi 12. Eksi 32 eşit olacak bu sefer. X buradan arkadaşlar eksi 44 diye karşımıza çıkacaktır. Gayet de kolay bir soru olmuş. 9. soruya geldiğimizde. Şimdi 9. soruda arkadaşlar şöyle bir bakalım. Bu denklemine göre bir miktar X oksitlendiğinde şu şekilde bir reaksiyon veriyormuş. Şimdi şu kenarda bir şey yapalım. Ben şu X2O3'ün MA'sını hesaplamaya çalışsam. Nasıl hesaplayacağım? 2x artı 3 oksijen 48 bize MA'yı verecek. Diyor ki bu bileşin %30 oksijendir diyor. Yani 100 gram alsaydım 30'u oksijen olacaktı. O zaman şöyle bir içler dışlar yaparak sanki biz buradan bir MA'yı buluruz. Şöyle bir MA'yı bulalım önce. 100 çarpı 48 bölü 30. MA'mız buradan ne çıkar? <clears throat> MA'mız buradan arkadaşlar 160 çıkar. 160. Yani 2x artı 48 160'a. Buradan çözdüğümüzde 2x 112, x buradan 56 diye karşımıza çıkar. X'in MA'sını bulduk. Yani bu doğru. O zaman tepkime de yerine yazalım şimdi. 56 idi. 112 gram bundan artı 3 bölü 2 O2, hemen şuradan 3 bölü 2 çarpı 32 dediğinizde 48 gram bundan ne yaptı? 160 gram oldu. Bakın 48 gram ağırlaşıyor. Diyor ki 9.6 gram ağırlaşacak kardeşim diyor. Tepkime. Kimden dolayı ağırlaşır? Gazdan dolayı. Yani bunun 0,2 katı. O zaman açığa çıkan ısı da bunun 0,2 katıdır. O zaman oluşan bu maddemiz de 0,2 moldür. Bu katı yakaladıktan sonra. Bir daha alalım şimdi. 9.6 gram oksijen gazı harcandığında bu kadar ısı açığa çıkmaz. 48 gram harcandığında bu kadar ısı açığa çıkar. Yani bu önerme yanlıştır. Cevabımız 1 ve 2 Ceyhan olacaktır.
10. soruya geldiğimizde bir önceki soru tekrar izleyebilirsiniz arkadaşlar. Güzel bir soruydu. Aman dikkat edin. 10. soruya geldiğimizde şimdi diyor ki böyle bir tepkime koordinat grafiği vermiş. İleri tepkime endotermiktir. Yani şuraya giderken ısı mı alırız? Evet, bakın girenden ürüne giderken daha yüksek enerjiyle geçtiğimiz için ısı alırız. Yani ileri tepkime endotermiktir. İleri tepkimenin ısısı delta H'ını soruyor. Delta H şurasıdır. Şu kısım C değildir arkadaşlar. C diye vermiş. C dediğimiz ürünlerin potansiyel enerjisidir. Geri tepkimenin aktifleşme enerjisi. Yani şurayı soruyor bize. Ne kadardır? B eksi C kadar mıdır arkadaşlar? Bir bakalım. Geri tepkimenin aktifleşme enerjisi. Arkadaşlar B eksi C kadar olması gerekiyordu. B eksi A kadar demiş. Bu da yanlış. Cevabımız ne olacaktır? A şıkkı olacaktır. Yani burası B eksi C kadar olmalıydı. 11. soruya geldiğimizde şimdi biz reaksiyonlara isim verebildiğimiz gibi entalpilere de isim verebiliyoruz. Mesela A şıkkında sodyum klorür katısı suda çözünmüş, çözünme entalpisi. Hidrojen asitten gelir. Burası asit. OH bazdan gelir. Bu bir nötrleşme tepkimesidir. Doğru. Karbon oksijenle tepkimeye girip yanmış. Bu bir yanma tepkimesidir. Tekrar alalım. Oluşum tepkimesi elementlerinden olması gerekiyordu. Bu ise element değil. Dolayısıyla bu da bir oluşum tepkimesi değil arkadaşlar. 12. soruya geldiğimizde bu tepkimenin delta H değerini hesaplayabilmemiz için bir kere oksijenin zaten oluşum ısısı 0. Bize NO2 ve NO'nun oluşum ısılarını vermesi gerekiyor. Bunlardan bulabiliyoruz. Ürünler eksi girenler. Fakat bize N2O4 lazım değil. Hatta bu tepkime hiç lazım değil. Zaten bize hangisi gerekli değildir diyor soruyor. Cevabımız Ceyhan olacaktır. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.